Bir Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güveçte yemek yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz burada. Güveç yemeği çok lezzetli bir yemek. Aynı zamanda eğer yakın bir yerinizde fırın varsa fırına da gönderebilirsiniz. Ben şimdi ocakta yapmak istiyorum. Hemen malzemelerimize başlayalım. Bütün malzemelerimizi küp küp doğradık. Gördüğünüz gibi patlıcanlar, patatesler, soğanlarımız, kapya biberimiz, etimiz, kuyruk yağımız var bir miktar, domatesimiz, salçamız. Dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Şimdi önce kuyruk yağımızı ve etimizi güveçte iyice kavurmak istiyorum. Suyunu bırakıp çekene kadar kavuralım. Evet, ocağımızın altını yaktık. Şimdi hemen pişirmeye başlayalım. Ben biraz büyük tarafta pişirmek istiyorum hızlı olması için. Evet, kavurduktan sonra bir miktar sıvı yağ ekliyoruz. Biraz da o şekilde kavuralım etlerimizi. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Kuyruk yağı mis gibi kokuyor. Malzemelerimizi kat kat koyaraktan videomuzda gösterdiğimiz gibi herkes yapabilir. Yemeğimiz çok lezzetli arkadaşlar. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sade patatesle de yapabilirsiniz. Patlıcanla da yapabilirsiniz. Evet. Bütün malzemelerimizi kat kat gelecek şekilde ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra baharatlarımızı üzerine serpiştirelim ve salçamızı bir bardak su ile özleştirip üzerine her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Evet, ağzını kapattık ve pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kısık ateşte yavaş yavaş dinlene dinlene pişecek. Çok da çabuk pişiyor. Evet, yemeğimiz pişti. Yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı ile çok lezzetli bir ana yemek olarak sunumunu yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi güveçte yemeğimiz pişti. Şimdi servise hazır. Denemek isteyenler için çok kolay, çok basit bir yemek. Önemli olan tadını, tuzunu iyi ayarlamak.
Evet, etlerimiz yumuşacık olmuş. Patateslerimiz de, patlıcanlarımız da çok güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi lezzetli bir ana yemek servise hazır. Evet, ben pirinç pilavıyla servis etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ana yemeğimiz. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.